Bugün 60 Plus yaşam evleriyle yeniliğe ve mutlu yaşlanmaya katkı sağlayan Levent Kocaebe'yi konuk ediyoruz. Yaşlılık psikolojisi ve Türkiye'de yaşlanmanın iyi yollarından, iyi bir yaşam evinin nasıl olması gerektiğine ve büyüklerimize daha huzurlu yaşlanmanın koşullarını oluşturmanın tüyolarına kadar geniş bir çerçevede Türkiye'deki sağlıklı ve mutlu yaşlılık kavramına değineceğiz. Efendim şu an stüdyomuzda Levent Kocaebe bizimle birlikte Senior Assist 60 Plus Yaşam Evleri'nin Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı kendisi. Hoş geldiniz Levent Bey programımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bugün önemli bir konu konuşacağız sizinle. Yaşam evleri, huzur evlerinden Türkiye'de yaşam evlerine geçiş kavramı ve bakış açılarını konuşacağız bugün. Öncelikle şunu soralım. Yani Türkiye'de bugün huzur evi kavramına nasıl bakıyoruz biz?
Şimdi huzur evleri tabii değişik bir konsept olarak Türkiye'de uygulanmaktadır. Huzur evlerinde insanlar yaşlı yakınlarını bıraktıkları bir yer olarak görmektedirler. Şimdiki konjektürde ise biz bunu yaşlıların yaşam merkezleri olarak değiştirmeye çalışıyoruz. Bu konuda Aile ve Sosyal Planlama Bakanlığımız da müthiş bir çalışma yapıyor. Bakanımız Sayın Fatma Şahin. Onunla birlikte buna bir geçiş dönemi yaşıyoruz biz şu anda Türkiye'de. Çünkü insanlar yaşlılarını veya bakıma muhtaç olan yaşlılarını huzur evlerine bırakmak istemezler Türkiye'de. Hem bu dinimizde uygun değil gözükmektedir. Hem de çevre baskısı yüzünden huzur evleri hep yanlış algılanmıştır Türkiye'de.
Ama tabii bir yandan baktığımız zaman da şimdi o da önemli. Yaşlılarla yaşamanın hem yaşlanmış olan kişi için hem de o kişinin çocukları için, daha genç olan aile bireyleri için de iki türlü zorlukları var. Yani çünkü yaşlanmış olan kişi de kendisini rahat hissetmiyor, huzurlu hissetmiyor. Çünkü yanında tedirgin olabiliyor bazen. Ay ben işte rahatsızlık mı veriyorum, ay sıkıntı mı veriyorum diye yani huzursuzlanıyor. Aslında hiç öyle olmasa da. Öbür taraftan da gerçekten o tarafa ilgi göstermek isteyen bir insan var ama bir yandan da koşuşturması yapması gereken kendi sorumlulukları, kendi çocukları var. Dolayısıyla arada kalınıyor.
Evet.
Bu anlamda aslında çok da değerli yaşam evleri.
Evet.
Ama bizim bazı tabii olumsuz bakış açılarımız da var. Bunlardan kurtulabildik mi?
Tabii bu konuda biz daha hala başlangıç noktasındayız. Yani Avrupa'daki gibi, Amerika'daki gibi yaşam merkezlerimiz yok. Bu yaşam merkezlerimiz olmadığı için de insanlar zorluk çekmekte. Ama ben önümüzdeki dönemlerde bunların bakanlığın yeni yapmış olduğu çalışmalar yüzünden bunların aşılacağına inanıyorum ben. Ve insanların sizin demin dediğiniz gibi iki tarafta sorun yaşıyor. Ailesinin yanında kalmak istemeyen yaşlılarımız var. Onlar diyorlar ki biz yük oluyoruz aile mensuplarımıza. Aile mensupları da diyorlar ki biz onları götüremeyiz oraya, bırakamayız. Ama bizim sunduğumuz yaşam evlerinde bu böyle değil. Yani orada herkes kendine ait bir odası var. Kendisine ait eşyalarını getirebiliyor. O eşyaları oralarda koyabiliyorlar. Çünkü en büyük sorun insanların yaşadıkları ortamdan ayrılıp yepyeni bir ortama gelip yepyeni bir ortam içinde yaşamaları. Biz
Bu arada beni en çok etkileyen şey, biraz önce ben bilgiler alıyordum Levent Bey'le reklam arasında konuşurken. Tabii bir yandan da gidilecek yerin, huzurevinin, yaşam evinin merkezi de nerede olduğu da çok önemli. Tabii biz böyle düşündüğümüz zaman evimize yakın olsun istiyoruz. Şehrin içinde oturuyorsak ailemizi de o büyükleri de şehrin göbeğinde o gürültünün içine hapsetmiş olabiliyoruz.
tabii.
Ama hani Kaz Dağları'nın etekleri de çok başka bir şeymiş yani.
Tabii. Yani Kaz Dağları'nın eteklerinde kurulmuş olan merkezimiz bana göre harika bir merkez. Çünkü müthiş bir oksijen var orada.
Hı hı.
İnanılmaz bir hava var. İnanılmaz sebze bulabiliyorsunuz, meyve bulabiliyorsunuz, balık bulabiliyorsunuz. Her şey çok doğal ve oraya gelen yaşlarımız çok memnunlar. Çünkü zeytin ağaçlarının arasında, çiçeklerin arasında mis kokulu bir zeytin ağacının kokusu var. Onun içinde sabahları 5.30'da uyanıyorlar.
Hı hı.
Ve çıkıyorlar, nefes alıyorlar, oksijen alıyorlar ve tabii büyük bir değişime uğruyor insanlar oralarda.
Cengiz Bey, siz nasıl bakıyorsunuz? Yani huzurevi, yaşam evi kavramına bakış açınız nedir?
Şimdi benim bakış açım daha farklı ama öncelikle böyle bir hizmetlerin yapılması da bu son yıllarda çok revaçta oldu.
Hı hı.
Tabii ki şimdi benim bakış açım şudur. Bizleri meydana getiren anne babalara bizim bakmamız, onları son yolculuğuna uğurlayana kadar görevimiz.
Hı hı.
En iyi şekilde bakmak. Fakat sizin
İşte o en iyi şekilde bakabiliyor muyuz acaba orada biraz?
de demin bahsettiğiniz konu çok doğru. Şöyle bir şey oluyor. Mesela eski örf ananeler bitti. Eskiden bir evde 5-6 aile birlikte yaşayabiliyordu. Şimdi öyle bir şey yok. Şimdi evleniyor, diyor ben anneni istemem, ben babanı istemem diye bir kavram oluşmuştur.
Ha bir de tabii burada kayınvalide, annesiydi, kızıydı.
Evet.
Bir de öyle bir durum var.
Evet tabii.
Onu es geçmiyoruz biz.
Öyle.
Direkt kendi annemiz gibi.
Böyle bir şeyler var ve küçüklerimizin yaşlılara bakış açısı, eğer o bölgelere has yetiştiremiyorsak, Anadolu'dan kopmuşsak farklı oluyor. Şimdi benim çocuklarım dedelerini, babaannelerini, annelerini görünce canlarını veriyorlar. Ama burada yetiştirdiğin, ben onları çünkü hiç Anadolu'yla koparmadım. Senenin 3 ayı köylerdeler,
Hı hı.
Tabii.
görüyorlar oraları. Ve Ama kopmuş çocuklar mesela dede elini bir bardağa sürse onu almak istemiyorlar. Ne yapıyorsun? Bu büyüğümüz atamazsın. Bir yerde bunların bakılması gereklidir. Ama huzur evlerinde ne kadar sağlıklı oluyor bunu bilemiyorum ama Levent Bey'in bahsettiği tesisler ve yeni yapılmış sistemler gayet iyi olduğunu biz duyuyoruz. Emin ellerde olduklarını. Bugün Kaz Dağları'nda yaşlıların yaşaması hem beynen hem o atmosferle bana göre sağlık açısından da çok iyi bir şeydir.
Tabii.
Ama biraz uzaktır. Buradaki ailelerin gelip gitmesi problem oluyor mu?
Biraz. Tabii o oluyor. Biz onu zaten o bölge için yaptık. Yani bize Bursa, Balıkesir, Bandırma, Çanakkale ve İzmir bölgelerinden geliyor oraya yaşlılarımız ve orada yaşamlarına devam ediyorlar.
Hı hı.
Çünkü orası bir yaşlılar için yaşama en uygun mahal.
Evet.
Yani hep emekliler var çünkü orada. Nüfus da emeklilerden oluşmuş. Onun için sokağa çıktıkları zaman, sahile indikleri zaman, çay bahçesine indikleri zaman çok güzel bir ortamla karşılaşıyorlar orada.
Burada şunu soralım. İyi bir yaşam evinde artık kavramı huzur evinden yaşam evine doğru çektik.
Tabii.
O huzur evinin aklımıza getirdikleri olumsuzluklar kalmasın istiyoruz. Çünkü daha iyi, daha modern. Bu anlamda insanlar bazen zor durumda da olabiliyorlar. Ailelere yardımcı olabilecek yerlerin de olması çok önemli.
Tabii.
Peki iyi bir yaşam evinde neler var, neler olmalı?
Şimdi tabii iyi bir yaşam merkezinde ilk önce birinci vazifemiz iyi bir sağlıklı ortamın oluşturulmasını sağlamak.
Hı hı.
Bunun için de 24 saat hemşire, doktor, psikolog ve fizyoterapisti bulunduruyoruz biz bulunan yaşam evlerimizde. Daha sonra sosyal aktiviteler çok önemli yaşlılarımız için. Biz bu sosyal aktiviteleri sabahtan başlamak üzere akşama kadar bölümler haricinde yapıyoruz.
Ne gibi sosyal aktiviteler?
Tavlalar oynuyorlar, eski filmleri seyrediyorlar, koromuz var, koromuzda şarkılar söylüyorlar, tiyatro yapmaya başlıyoruz önümüzdeki günlerde. Şiir yazanlarımız var, kitap yazanlarımız var. Ve
60 yaşının altındaki kişileri alıyor musunuz?
hayır, daha almıyoruz şu anda, ona izin vermiyor yönetmeliklerimiz.
<laughs>
Dini vecibelerini yerine getiriyorlar.
Hı hı.
Yani herkes kendi dini vecibesine göre yapması gerekeni yaparak orada çok güzel vakitler geçiriyor. Şimdi en büyük sorun şu anda mesela yaşanan yurt dışındaki vatandaşlarımız yaşlandıkları zaman yurt dışında gidebilecekleri dini olarak vecibelerini yerlerine getirebilecekleri ve dil bakımından sorun yaşayamayacakları yerler yok. Yurt dışındaki vatandaşlarımız şimdi çok sıcak bakıyorlar. Tekrar İstanbul'a, Edremit'e veya başka yerde kuracağımız yaşam merkezlerine gelip yaşamlarını burada sürdürmek istiyorlar.
Hı hı.
Tabii önemli konulardan bir tanesi de lokantalarımız var. Üç öğün yemek çıkıyor, açık büfe olarak çıkıyor.
Hı hı.
Şefimiz hizmet vermekte. Bunun arasında iki öğünde ayrıca küçük sandviçler veya simitler sunarak geçirdikleri, yemek yedikleri bir saat var. Ara öğün dediğimiz.
Yüzme havuzumuz var şu anda bitmekte olan.
Ya o biraz önce de reklam arasında ufak bir şey oldu. Yani orada bakımı sağlayan ya da orada yardım etmeyi sağlayan, eşlik eden görevlilerin bu konuda hani özel eğitimleri ya da başka bir şey söz konusu mu? Bu da olması gereken şeylerden bir tanesi değil mi?
Tabii şimdi bunlardan en önemli konu bu.
Bütün huzur evlerinde, yaşam evlerinde.
Çünkü birebir ya hemşirelerimiz ya da orada çalışan bakım görevlilerimiz ilgileniyor yaşlılarla. Onların çok iyi eğitimden geçmeleri gerekiyor. Biz şu anda hemşirelerimizi Türkiye'nin çok ünlü bir hemşire okulundan aldık. Diğer görevlilerimiz ise Belçika'dan gelen yönetmenler, yöneticiler tarafından eğitilmektedirler. Her ay eğitime tabi tutulmaktadırlar.
Ha, şimdi tekrar bir de bunun bir şey var yani en başta bir olumlu oldu ama daha sonra o şeyin tekrar edilmesi lazım.
Tabii. Tabii her ay bizde bir eğitim olmakta, rotasyona uğramaktadır çalışanlarımız. En başta ben dahil olmak üzere kapıdaki çalışanımıza kadar hepimiz bir eğitime uğruyoruz ve eğitimden geçiyoruz. Hedefimiz önümüzdeki 5 yıl içinde 5000 yatağa çıkabilmek. Türkiye'nin değişik bölgelerinde işte Beylikdüzü'nde açtık ikinci yerimizi 260 yatak. Şimdi Yakacık, Tuzla devreye giriyor. Daha sonra Fethiye devreye girecek. Antalya devreye girecek. Böylece rakamımız da büyümüş oluyor.
Daha evet, iyi yerler bir şekilde yayılması da lazım bunun.
Tabii. Evet.
Tabii sizin yaptığınız şeylerle birlikte de bir şekilde sosyal sorumluluk içerisine de giriyor bunlar. Herhalde çok daha iyi yerlere de varacak.
Bence varacak. Yani Türkiye bir değişimden geçiyor. Bu değişimi çok güzel Ankara'daki bakanlığımız ve bakanımız yönetmektedirler. Ben önümüzdeki dönemlerde yurt dışındaki yabancı yaşlıların bile Türkiye'yi seçeceklerinden eminim. Çünkü termal gibi bir suyumuz var. Müthiş faydalı. Güneşimiz var. Harika bir denizimiz var ve harika bir genç nüfusumuz var burada çalışabilecek. Avrupa'da bunların hiçbiri yok. Yaşlılar orada terk edilmiş bir vaziyette yalnız başlarına ölüyorlar.
Şimdi tabii Cengiz Bey'in de söylediği gibi keşke eskiden olduğu gibi çok kalabalık aileler hep bir arada yaşanmış ama şu an belli şehirlerde özellikle bunu yapabilmek imkansız ve duruma
Tabii.
Çok zor.
ayak uydurmamız lazım. Durumun hani ben onu söylüyorum, en çok onu söylüyorum.
Tabii.
Şehrin göbeğinde evet belki biz yaşamak zorundayız. O gazlarla, dumanlarla, hava kirliliğiyle, çevre kirliliğiyle ama hani aileye bunu ne kadar tutmak zorundayız onu bilmiyorum.
Evet, maalesef.
Yani hani orada bir insan düşünüyor.
Tabii şimdi biz onun için de bir çözüm sunduk. Çalışan ailelerimiz aile yakınlarını Devamlı bırakamadıkları zaman bizde günlük bakım merkezimiz de var. Yani saatlik de bakabilirler. İşe giderken sabahleyin bırakıp akşam da alabilirler.
Bu kişinin o yere alışması için de çok güzel bir şey olmuş.
Tabii tabii, hem alışması bakımından hem de sosyal aktiviteler yapabilmesi bakımından. Ne yapacak yaşlımız evde sabahtan akşama kadar? Veya 60 yaş üstündeki kişimiz hiçbir şey yapma şeyi yok. Ya arkadaşlarına gidecek, varsa arkadaşları, yoksa da evde tek başına pencerenin önünde oturacak. Bütün gününü öyle getirecek. Ama bize geldiği takdirde sabah geldiği zaman akşam da gidebilir, öğlen de gidebilir, saatlik de kalabilir. O süre içinde bir sürü sosyal aktiviteyi gerçekleştirebileceğine inanıyorum ben orada.
Levent Bey, çok teşekkürler bize verdiğiniz bu güzel bilgiler için.
Rica ederim. Çok teşekkür ederiz biz.
Cengiz Bey, programımızın sonuna doğru geliyoruz. Şu klibimiz de gelecek. En son eserimiz o klibimiz olacak.
Gelsin klibimiz.
Bugün de programımızın biz sonuna geldik. Yarın yine saatlerimiz 11 çeyrek geçtiğinde biz sizlerle birlikte burada olacağız. Cengiz Bey'den güzel bir eserle bitiriyoruz.
Yıldız Bağları'nın klibini bir izleyelim ve ondan sonra biz sizin de klibe olan tepkinizi, yorumunuzu da sizden dinleriz.
Yıldız Bağları'nın klibiyle birlikte.
Değil mi?
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Vaktimiz kalmaz çıkarız ama ben size o yorumu vereceğim. <laughs>
Peki, biz de teşekkür ediyoruz. Bir gelsin bir klibimiz.
Gelsin o zaman klibimiz.